Buyurun, her gün buraları süpürüyoruz. Her gün sigara izmariti, işte saçma sapan dondurma şeyleri, bisküvit kapları rüzgarla beraber oradan buraya geliyor. Şurada sol tarafta şey var, çöp bidonu var. Oraya atmıyorlar. Bakın görüyorsunuz. Bu öküz de desem şimdi öküz hayvanına da mı belki ayıp olur. Yani öküzün çünkü ne suçu var? Bakın adam yemiş yemiş atmış her tarafa. Bunlar tabii yemiş yemiş atmış dediği çoluk çocuk bunlar da. Normalde şerefli bir anne babanın çocuğu olsa böyle şey yapmaz. Çünkü şerefli bir anne baba bunu çocuğuna öğretir. Tamam mı? Yani şerefi haysiyeti olan bir anne baba olsa bunu zaten çocuğuna öğretir yani. Bunlar aynı anası babası gibi, yani kimden doğduysa öyle zaten armut dibine düşüyor. Şerefi haysiyeti olmayanların çocukları bunlar. Onlar da öyle görmüşler.